Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bilim ve Teknik Dergisi'nin Ocak 2021 sayısıyla karşınızdayım. 2020 bitti, geldik 2021'in dergisine. Bundan sonra bilim ve teknik tanıtımlarıyla devam edeceğim. Fakat bu ay bilim ve teknik şaşırtıyor ve iki tane ek veriyor. Hadi Bilim Çocuk normalde ek veriyordu ama bilim ve tekniğin birden fazla ek vermesi gerçekten güzel. Tabii ki Ocak sayısı olduğu için veriyor. Çünkü eklerden birisi takvim. Bunu da ayrı videosunu çekebilirim. Çünkü bu video sığmayabilir. Bayağı kalın bir şeye benziyor. Ne yapmıştı? Bilim Çocuk mevsim mevsim yapmıştı. Bilim ve Teknik de ay ay yapmış. Ocak burada, Şubat burada. Astronomik bir tema söz konusu. Burada kitapçık gibi iç içe koymuşlar. Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim. Zaten tersinde de diğer aylar var. 6 orada, 6 burada, 12. Burada da yerleştireceğimiz ay var. Yani muhtemelen tek tek yapıyoruz veya hangi aydaysak o ayı öne koyuyoruz. Bu da yerleştireceğim stand diyebiliriz herhalde bunu. İsmi ne diye geçiyor? Yani ben stand diyeceğim. Grafik tasarımı da Hüseyin Diker'e aitmiş. Çünkü güzel yapmışlar. Şimdi hakkını verelim. Her aya bir gezegen koymuşlar. Hatta belki de mevsimsel geçişlerde en çok gözüken gezegenleri falan koymuşlardır. O kadar dikkatli düşünmüşler mi bilmiyorum ama eğer öyleyse mükemmel olur. 2021 gök olayları yıllığı var. Her yıl en azından son yıllarda gördüğüm üzere bir her yıl veriyorlar. Mesela 2020'de 2020 gök olayları yıllığı, 2021'de 2021 gök olayları yıllığı Ocak ayında veriliyor. Kapağı gerçekten hoşuma gitti. Renk uyumu falan çok güzel. Bir astronot uzayda altın benzeri bir madeni deliyor. Matkap ile. Ön sözümüz burada. İçindekiler kısmı. Hatta takvim de burada. Bilim ve teknikte büyüdüm köşesi. Haberler. Haberlere bakalım. Havadaki nehirler Antarktika buzullarında açıklıklar oluşturuyor. Havadaki nehir derken neyden bahsetmiş? Bunu okumam gerekiyor anlamak için. Yanıp sönen ledler uyduların takibini kolaylaştırabilir. Yani neden olmasın. Uzayda ortaya çıkan sağlık sorunlarının nedeni mitokondri mi? Mitokondri sorunu oluşturacak bir hücre yapısı mı? Yani mitokondri sonuçta hücre yapısının içinde bulunan yardımcı bir yapı. Ama bilmiyorum tabii.
Uzayda bulunmadım sonuçta. Beyin bilgisayar arayüzleri için canlı elektrotlar kullanılabilecek. Altın nanoçubukların düzenli mimari dizilimi gerçekleştirildi. Esneyebilir optik fiberlerden dokunmaya duyarlı eldiven. Güzel prototiplerin çoğalması çeşitlilik sağlar. Çeşitlilik de hataların öngörülerek daha kusursuz, daha mükemmele yakın bir ürün ortaya çıkarmayı kolaylaştırır sonuçta. Esneklikte bir numara ahtapotlar diye ahtapotlarla ilgili bir bilgi vermiş. Muhtemelen bu esnekliği de robot endüstrisinde ve benzeri kullanılır. Benzerlikler gösterir. Ondan örnek alınır. Covid ile geçen bir yıl diye bu bir yıl içinde gerçekleşen olaylardan bahsetmiş. Yani dünya çapında yazdığını düşünüyorum. Çünkü WHO falan yazıyor. Bu arada WHO Dünya Sağlık Örgütü. World Health Organization sanırım. Devam ediyor burada. Yani tahminimizden bayağı bir detaylı yazmışlar burada. 5, 6, 7 değil mi? 2, 3, 5, 7 sayfa yazmışlar. Yani daha fazla belki bazı konular daha içinde detaylıdır. Ülke içinde belki karmaşıklıklar daha fazladır ama yeterli bilgiyi sağlar bu 7 sayfa bize. Einstein'ın buzdolabı diye bilim, yani çizgi roman köşesinde Einstein'la ilgili bir çizim, bir anlatı var. Bilim ve Teknolojide 2020 diye 2020'nin özetine başlayalım. Neler varmış? DeepMind'in yapay zekası proteinlerin 3 boyutlu yapısını tahmin ediyor. Akış halindeki tek elektronlardan tek fotonlar elde eden sistem diye devam ediyor. Çünkü bayağı bir şey var. 6 ile bitmeyeceğini düşünüyorum. Evet, devam ediyor. Çünkü geçen yıl da sanırım böyle bir özet vardı. Mesela 2020'nin Ocak ayında da 2019'un bilimsel gelişmelerinden bahsediyordu. Muhtemelen öncesinde de öyle bir çizgide ilerlemiştir. Bak mesela CRISPR tedavisinden bahsetmiş burada. Nobel ödülü alan çalışmadan bahsediyoruz. Nobel Biyoloji ödülü almıştı. Başka canlılar üzerine çalışmalar gerçekleştirilmiş. Yine küresel ısınma ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Robot endüstrisi ve benzeri. Lityum iyon pillerle ilgili yeni kobaltsız 50 tane çalışma vermiş. Burada zaten kaynakçalarını da vermiş. Güzel. Ki anladığım kadarıyla yabancı kaynaklardan almışlar.
Tekno Yaşam köşesinde oyun bandı diye bir şey var burada. Pet şişenin yolculuğu. İçinde çip falan mı var anlamadım. Burada bir çizim yapmışlar. Gıda israfı diye genel bir başlık açılmış. 2020'deki önemli uzay çalışmaları ve gökbilim gelişmeleri diye. Yine 2020'yi keşfetmeye, bir geriye bakmaya devam ediyoruz. En azından global olarak pek olumlu bir yıl olmasa da bilimsel açıdan çalışmalar devam edildi. Bir ilerlemeler, gelişmeler astronomik açıdan burada mesela kara delik resmini görüyoruz. Genel görelilik artık 500 kat daha güçlü, yani ispatlanma açısından. Güneşin ilk en detaylı fotoğrafını bu yıl çekmiştik değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Bu yıl dedim, 2020'de çekmiştik. Şu an 2021'deyiz. Örneğin kara delik fotoğrafı da çekmiştik galiba. Güneş fotoğrafından eminim ama 2020'de çekmiştik. Evet, bahsettiğim bu fotoğraf. En detaylı, şu ana kadar en yüksek çözünürlüklü çekilen fotoğraf. Yani fotoğrafı çektiğimiz uzaklığı düşündüğümüzde gayet kaliteli bir fotoğraf çekilmiş diyebilirim. Tabii bu teleskop teknolojisine daha yakından bakmak gerekiyor. Merak ettikleriniz köşesinde madeni paralar neden kokar, parmak işimiz ne işe yarar diye iki farklı konu var. Yani hırsızları tespit etmede veya devlet organizasyonlarında işletme değil de devletin halkını organize etmesinde daha kolaylık sağlıyor. Geçmişle gelecek arasında bir kültür durağı, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konser salonu. Evet, burada güzel bir mekan mevcut. İlk defa gördüm bu arada bunu. Mimarisi de bayağı ilginçmiş bu arada. Üçgen prizma yumurta küre diye de burada söylüyor. Burada da iç mimarisinin üstten görünümü mevcut. Nobel Fizik Ödülü, pardon, 2020'de alınan Nobel Fizik Ödülü'nden bahsetmiş. Geçen aylarda sanırım biyolojiden bahsetmişti. Kimyadan bahsetmişti. Şimdi geldik fiziğe. Kara delikler ve gök adamımızın en karanlık gizemi diye. Burada bu ödülü 3 kişi almış. Bir ablamız, 2 abimiz. Daha çok teyze ve amca diyebiliriz aslında bunlara. Yine Einstein'ın genel görelilik kuramı üzerine miydi? Yani kara delikler, gök adamımızın en karanlık gizemi. Birkaç sayfa önce Einstein'ın genel görelilik kuramı daha kesinleşti derken sanırım bu çalışmanın üzerinden bahsediyordu. Kuasarların gizemi diye burada ufak başlıklar var. Zamanın sonuna giden tek yönlü yol. Tek yönlü yol, evet. Merkeze odaklanmak, yıldızlar yol gösteriyor ve benzeri. Konuyu detaylandırmış. Burada benim bile anlayamadığım detaylı çizimler, grafikler mevcut.
Evet. Bilmediklerimiz diye burada birkaç bilgi daha vermiş. Bayağı detaylı bir şekilde bahsetmiş açıkçası. Hiç bilgisi olmayan biri bile o fizik dalı ile ilgili o çalışmadan biraz öğrenir en azından diyebilirim. Bilim tarihinden notlar diye bilim nedir diye bir başlık açmış. Peki teknoloji deyince ne anlıyoruz ve ne anlamalıyız diye devam etmiş. Bu hangi felsefeciydi? Şimdi aklımda birkaç isim var da yanlış söylemek istemiyorum. O yüzden geçeceğim. Aristo olabilir. Çünkü hepsinin fotoğrafı birbirine benziyor. Fotoğraf demek yanlış olur. O zamanlarda heykellere yapılmıştı. Çoğunun resmini heykellerden benzeterek biliyoruz. Ve benziyorlar birbirlerine. Fikir olarak ayrı fikirlere sahipler ama fotoğrafa geldiğinde bazıları çok benziyor. Ayın kitabı Ocak 2000... Her ay böyle kitap tanıtımı var. Yani kitap tanıtımından çok reklamı diyebiliriz aslında. İnternetin Geçmişi ve Dijital Gelecek diye bir kitap var. Yazarı bilmiyorum, kitabı bilmiyorum, o yüzden bir şey söyleyemem. Doğa Fauna Köşesi'nde zıplar penguen diye bir penguen çeşidi var. Biraz saçı falan var şurada. Görüyor musunuz? Evet, gözüküyor. Sarı bir çizgi mevcut gözünün üstünde. Yani herhalde muhtemelen bu sarı tüyler ile diğer türlerden daha kolay ayrıştırılabiliyor, bulunabiliyor. Tür çeşitlendirmesine kolaylık sağlıyordur. Kozmik ikizler diye burada ikizden yani taşan çift yıldız resmi var. Çift asteroid. Gökyüzü köşesi devam ediyor. Bu ay muhtemelen gökyüzünde görebileceğimiz takım yıldızları burada. Kozmik ikizler diye farklı bir gök cisminin ikiz hali ve düşünme kulesi, satranç köşesi, diyagramlar yine mevcut. Bu arada videonun başında söylemeyi unuttum ama ben bu sefer aboneliği yenilettim. O yüzden dergilerin PDF versiyonuna da ulaşabilirim. Yani ulaştım. Bu videonun açıklama kısmına unutmazsam derginin PDF versiyonunu koyacağım. Ve her ay belki koyabilirim. Veya istediğiniz özel bir ay varsa Instagram'dan yazabilirsiniz. PDF versiyonu için diyorum yani. Zeka Oyunları Köşesi burada. Ve Yayın Dünyası da Gökyüzünü Tanıyalım diye bir kitap var. Bir dakika, bu kitap bende var. Vallahi var. Durun göstereceğim.
Şeyi değişmiş, baskısı değişmiş ama bakın. Okumadım ben bunu Teknofest 2019'da almıştım. Okumadım dediğim ansiklopedi olduğu için hepsini okuyamadım. Şöyle bayağı detaylı bir kitap. Takım yıldızları falan bayağı detaylı işlenmiş. Boş vaktim olunca bakıyorum, öyle diyeyim. Burada mesela takım yıldızlarının neyden dolayı isminin öyle olduğu verilmiş. Bu yay takım yıldızı Sagittarius muydu bu? Olmayabilir. Yani dediğim gibi bu kitap var. Ama bu yeni baskısı sanırım. 2020 baskısı diyor. Bu 2018 baskısı. Ama pek bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Ama renk olarak bu daha iyi. Kapak rengi sadece. Yeni başlayanlar için periyodik tablo diye daha küçük yaşlara hitap eden iki tane kitabımız var. Alfabetik İndeks 2020'ye burada 2020'ye buradan internet üzerinden ulaşabilirsiniz diyor. Geçen yıllarda sanırım basmışlardı ama iki tane yanında ek verdikleri için gerek duymamışlar. Normal. Bu arada bu takvimi yapabilirim. Gerçekten hoş duruyor. Birkaç güne belki yaparım. Boş ve boş vaktim olursa tabii. Çünkü şu an hafta içindeyim. Ama yapmaya çalışırım. O zaman umarım videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Destek olmak için abone olabilir, videoyu beğenebilir, paylaşabilir, yorum yapabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşelim diyelim. Hoşça kalın. Takipte kalın.